Sen böyle sevinince gözlerin gülüyor ya, böyle gamzen çıkıyor ya. İşte o zaman öyle güzel bakıyorsun ki. Ben şükrediyorum. Sana bakıp bakıp şükrediyorum.
Nasıl yarın? Var mı?
İçimde kor acı, yüzümde çizgiler.
Habib olsa telefon ederdi değil mi? Keşke yanında olsaydı. Nasıl yalnız bıraktım, nasıl?
Şikayet etsem de sana değer.
Çok kötü şeyler geliyor aklıma.
Neler neler yaşadık, ne kara kışlar gördük.
Dönmezsen ne yaparım abi ya?
Bir gün bile sevmekten
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
vazgeçmedim, vazgeçmedim.
Siper adama!
Kurşunlar sana, yangınlar bana, hiçbir söz olamadı elveda, elveda.
Ezgi! Ezgi! Buraya! Ezgi! Bir şey söyle. Tamam bir şey yok.
Cennette bir gün çıkarsam karşına, ne olursun beni sakın unutma.
İyisin, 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 iyisin. Tamam bir şey yok.
Bu söylediklerinin hepsi oldu.
Benim için ölümsüzsün, ayrılıklar hükümsüz.
Hatta birbirlerini bile buldular. Tertemiz seviyorlar, görmüyor musun?
Artık imkansız olsa da aşkımız da ölümsüz. Benim için ölümsüzsün, ayrılıklar hükümsüz.
Cemal kendine gelsin. Bir kere baksın ona. Bir kere gülsün. Bir kere sarılsın, gülsün koklayarak.
Artık imkansız olsa da aşkımız da ölümsüz.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne olurdu şöyle omzuna doğru kolumu atsam. Sen beni belimden tutsan.
Bunları yapmak için dansa gerek yok yavrum.
Müdürüm, adamları ayaküstü sorgulasak olur mu?
Ya daha dur kızım, yakalamadık bile.
Sağ olsun dostlarım, hatırlatıp duruyor.
O itiraf alıp Cemal'i hapisten çıkarmanın peşinde.
E onu anladık.
Hayat devam ediyor ama sensiz,
Bir yakalayalım da adamları, soracağız tabii.
Tamam müdürüm.
ama sensiz.
Yarın sabah yolcuyum. Serborun'a gidiyorum.
Gitmiş olsan da,
Rahat rahat oturursun evimde.
Asıl sen benden kurtuluyorsun.
dönmeyecek olsan da, hiçbir söz
Niye? Taşınmaya mı karar verdin?
Hayır.
olamaz elveda, elveda.
İstifa dilekçemi yazıyorum. Ayrılıyorum emniyetten.
Cennette bir gün çıkarsam karşına, ne olursun beni sakın unutma. Benim için ölümsüzsün, ayrılıklar hükümsüz. Artık imkansız olsa da aşkımız da ölümsüz. Benim için ölümsüzsün, ayrılıklar hükümsüz.
İyisin ya şimdi sen. Güzel güzel bakıyorsun ya bana. Senden mutlusu yok.
Artık imkansız olsa da aşkımız da ölümsüz.